Hepinize merhaba. Bugün ben sizinle birlikte Sneak Thief oynuyoruz. Sneak Thief'e bir güncelleme gelmiş. Gerçekten merak ettim güncelleme. İlk önce kontrollerine bakalım. Move veya SD, Flashlight X, Look Mouse, Exit, Shot, Left Mouse, Aim, Right Mouse, Lean Left, Lean Right, In. Okay. Bankamızdan başlayalım. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum, özlemişim. Uzun zaman bayağıdır video çekiyordum ama hep hiçbirini kaydetmemiş. Loading. Ekran çıktı bakalım. Aha. Merhaba. Interact. Açtık bu kapıları. Hey, selamun aleyküm dayı, kontrol şey var mı, bir dakika. Okey, mük. Tamam. Selamun aleyküm dayı. Bu oyuna fena bir güncelleme gelmiş bu yalnız. Bu banka böyle değildi. Merhaba. Bu kapıyı kapatalım. Banka dokümanlarını çaldık. 1000 liramız oldu. Ha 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 ha. Laptop. Laptop alamıyor muyum? Bank dokümanlarını al. Hepsini çal. Hepsini hepsini. 3000 liramız oldu. 100.000 lira lazım herhalde. Ah, çal çal çal. Aslında ben hiçbir şey çalmıyorum. Siz çok yanlış görüyorsunuz. Çok ayıp. Hop, tamam. Vallahi banka çok büyükmüş. Şimdi bu arada artık 2 günde bir video atmayı düşünüyorum. Aklıma geldikçe. Bankanın dokümanları. Bir şey yok. Banka dokümanları. Gıdı kasasa. Şunu şöyle açalım. Arkaya geldik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Açamıyoruz mu kapıyı? Silah verin bana, silah silah. Ateş pa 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 ateş edeceğim. Aç kapıyı, aç aç kapıyı. Bir yere tıklayamıyoruz. Tık tık bir şey alamıyorum. Burada da bir şey yok. Bak burası önemli yer. Vurdum. Oha. Mükemmel. Geberdik. Merhaba, merhaba, merhaba. Bankacılar keriz ya. Amacım bu pompalıyı almak gene. Çünkü o pompalı olmazsa ben hiçbir şey yapamam. 2 dakika, Dogs olabilir mi? Dogs. En az şu an biz pasaportları bulmayalım. Değişmiş de olabilir. Oğlum silah nerede ya? Mükemmel dergi abi. Bunları mı okuyorsunuz? En iyi hırsız benim. Bütün bankayı soyacağım. Merhaba. Geri zekalı Tuna. Adamların önünde bilgisayar çalıyorsun. Mal mısın oğlum sen?
Adamların önünde mal gibi mal gibi çalarsak olacağı bu. Evet. Biz gerizekalıyız galiba. Neden bir insan şey yapsın ki? Hop, girebilir miyim? Girebilir miyim adamım? Girebilir miyim oğlum? Bak şu beyaz odaya gideceğim. Orada bütün şeyleri öldürmem gerekiyor. Hemen oyunlarımıza geçelim. Bu videoda çok fazla şiddet olacak. O yüzden çok bu videoyu küçükler izlemez. Aha, girdim. S A. Selamun aleyküm. Oğlum vallahi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Aa, sadece bakmak istemiştim. Ahaha. Aa, niye böyle bir şey var? Selam, sizin de kompüterinizi çalacağım. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Ve arkadaşlar bu oyunda amacımız bankayı soymak ama biz niyeyse soyamıyoruz. 10.000 tane polis var ve bu bankayı ben unutmuşum. Assassin's Creed. Oğlum nereden çıkıyoruz dışarıya? Ciddi ciddi. Açın lan şu kapıyı. Şurada aç kapıyı. Merhaba. Explosion. Bak bu bombayı alıyoruz. Şşş, sakin ol. Bütün her şey geçecek. Bu video birazcık uzun olabilir. Sakin ol. Sakin ol. Acından kurtaracağım seni. Bankacı olmak seni yoruyor mu? Ne? Adamın kafasına vurdum, ölmedi Rıza baba. Aha. Pompalıyla sıkıyorum lan, sizde pistol var, adam mısınız? Ah, geç lan, geç geç, vur vur. Hayır, öl. Ya o adam valek mi açmış? Ne ya? Adamlar valek açmış. Hem bir kim geliyor, iki nasıl görüyorsunuz? Valek açmışlar, yemin ediyorum. Vurunca. Yani böyle ya. Geç abi ya, delireceğim ha.
Tamam. Biz şu kompütürü alalım. Teşekkür ederim. Lazımdı bana zaten. Çok lazımdı. Teşekkür ederim yani. Aa, şu vazoyu şunları da al. Mükemmel abi. Şu vazoyu şunları da bunları da al. Burayı komple soy abi. Soy soy. Merhaba, patronunuzla görüşebilir miyim? Merhaba. Ya bir öl lan. Ya şu güvenlikleri şimdi yemin ediyorum yapacağım bir top ha. Bu ne ya? Gel oğlum, bıktım artık bu işkenceden ben. Saldırıyorum lan, içeri gide giriyorum. Bir şey de yapmıyorum. Açın oğlum. Nerede lan o silah? Nerede? Nerede? Yeter artık. Yemin ederim sıkıldım. Aç aç oğlum şu kapıyı. Aç ya. Al ya. Var ya sana kafana bunu patlatırım lan. Bıktım abi ya. Her gün aynı şey. Al ya, al, geber geber, pompalıyla sıkıyorum sana. Bütün güvenlikler temizlendi galiba. Sus lan. Sen de. Soy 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 soy.
Toplantılar nasıl gidiyor? Özel banka nerede? Bana biri yardımcı olsun artık. Kocaman banka vardı zaten, 10 tane güvenliği pa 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 vurdum. Koydum, patlayacak. Oy para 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 para. Papara. Mis gibi abi. Bütün paraları çaldık. Bütün paraları. Bütün paraları çaldık. Ne oldu lan? Bir kapak olsun. Bütün moneyleri alacağım. Bütün paraları alacağım. Ben buna 10 yıl yetinirim. Bütün her şeyi al. Her şeyi, her şeyi. Bas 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 bas. Bak kardeşim. Şimdi yazıyorsun burada. Bu ne? Yaz bakayım. Aldım kompüterini. Aldım kompüterini. Eğilme lan. Sizin bu hareketiniz bu mu? Ha işte öyle yatacaksın. Öyle yatacaksın işte. Ama bak pompalının mermisi bitti. Sen şanslısın. Bütün insanlar öyle şanslı değil. Yoksa senin kafan GG'di şu an. Yok, yoksa ben böyle şeyler yapmam. Sadece oyun diye yapıyorum. Tamam hadi.
Bir dakika kafam. Bakalım. Arabanın tekerleğini de patlatırım ha. Aha. Sen. Yat lan yere. Çıkar lan paraları. Sen de çıkar. Hepiniz geberin oğlum. Soyacak daha bir şey var mı? Bir şey var mı daha soyacak? Adam uçtu. Fortnite Pro. Fortnite ya. Fortnite, Fortnite. Fortnite. Şöyle biz de artık eğilelim. Mükemmel, artık kaçmalıyım hemen. Doldur şunu. Ve evet. İşte böyle. İşte böyle kardeşim. Neyse biz devam edelim. O zaman biz de artık videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten sizi artık çok seviyorum ve her video atmayı düşünüyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.